Merhaba hanımefendiler, beyefendiler. Helldivers 2 2. Galaktik Savaş 17 Eylül 2185 tarihli güncel savaş raporuna hepiniz hoş geldiniz. Önceki savaş raporunda Gloom'un içerisinden mutasyona uğramış Terminid saldırılarına karşı koymamız emredilmişti. Emirden önce Terminidler halihazırda Crimsica ve Gacrux gezegenlerine saldırıyı başlatmıştı. Gloom içerisinden çıkan hem Rupture Strain hem de Dragon Roach Terminidleri bu saldırılara öncülük ediyordu. Ancak Helldiver kritik bir hata yaptı. Size bunu haritadan da göstereyim. Şimdi eş zamanlı başlatılan Crimsica ve Gacrux, Crimsica, 40 Prime'dan Crimsica ve Gacrux gezegenlerine eş zamanlı saldırı başlamıştı. Terminidlerin Crimsica saldırısının gezegende şehirlerin bulunması nedeniyle tamamlanması 48 saat alıyorken şehir bulunmayan Gacrux gezegeninde yapılan Terminid saldırısı 24 saat sonra sona eriyordu. Kritik taktik hatası nedeniyle önce Gacrux'taki saldırı bertaraf edilip sonrasında Crimsica'daki saldırıya destek olunması gerekirken birlikler ikiye bölündü ve her iki gezegen de savunmaya çalışıldı. Ancak 24 saatin bitmesiyle Gacrux'taki Terminid saldırısı başarıya ulaştı ve gezegen kaybedildi. Neyse ki tam bu sıralarda DSS'in Eagle Storm özelliği devreye girdi ve Crimsica'daki Terminid işgalinin ilerlemesi durduruldu. Yoksa Crimsica'da kaybedilecekti. Ancak Gacrux, Gloom'un etkisi altına girmeye başlamıştı. Eğer gezegen belirlenen süre içerisinde kurtarılamazsa Gacrux Gloom'un etkisi altına girecek ve Hive World'a dönüşecekti. Süper Dünya Komutanlığı acil ek görevlendirme ile Gacrux'un Gloom tarafından yutulmadan önce kurtarılması için gezegenin özgürleştirilmesi emrini verdi. Birlikler hızlı bir şekilde Gacrux'a konuşlandı. Ancak bu sırada Gacrux gezegeninden hem Akamara hem de Pandion'a eş zamanlı saldırı başladı. Neyse ki birliklerin burada olması işimizi kolaylaştırdı. Zira önceki savaş raporu videosunda da ayrıntılı bir şekilde açıkladığım üzere saldırının kaynağı olan gezegenin özgürleştirilmesi bu gezegenden yapılan saldırıları sona erdirecekti. Halihazırda Gacrux'a konuşlanmış olan birlikler Gacrux'u özgürleştirirse hem Akamara hem de Pandion'a yapılan eş zamanlı saldırılar sona erecekti. Nitekim böyle de oldu. DSS'in yardımıyla Gacrux özgürleştirildi ve iki gezegene yapılan saldırılar sona erdi. Ancak terminitlerin durmaya hiç niyeti yoktu. Evlerine izinsiz bir şekilde girerek oraya altını üstüne getirmemizin öcünü almak istiyorlardı. Bu sefer de Hellmire'a Hive Lord'un liderliğinde bir saldırı başlattılar. Bu sırada Terminid kontrolünde olan Overgo Prime isimli gezegenin Gloom tarafından yutulduğuna dair, hani burası dair bir rapor geldi elimize. Her ne kadar bu gezegen kontrolümüzde olmasa da ve bizden çok uzakta da olsa Gloom etkisi altındaki gezegenin özgürleştirilmesi şu anda imkansız olduğundan bu durum son derece kritiktir. Çünkü Gloom büyüdükçe güçlenmektedir. Hellmire'daki saldırıları Oshon gezegenindeki olan deneyimlerimizden faydalanarak DSS'in de yardımıyla zor da olsa püskürttük. Alfa üssü korundu ve Gloom'a ve Hive World'a yapılan operasyonların devamı güvence altına alındı. Bu saldırıların sona ermesinden hemen sonra Terminidler mutasyona uğramış birlikleriyle tekrar Krimsika'ya yoğun bir saldırı başlattı. Helldiver tek bir gezegene odaklandığı için bu saldırı da başarılı bir şekilde savunuldu. Bu saldırının da sona ermesinden sonra Terminidler son bir hamle daha yaparak kalan son birlikleri yine Hive Lord önderliğinde Ocean'daki operasyonları sona erdirmek için Hellmire'a geniş çaplı bir saldırı başlattı. Neyse ki Gloom yetkisi altında olmayan Hellmire'a DSS'in hızlı bir şekilde gelmesi ve Helldiver'ın tek yumruk olarak Alfa üssünü güçlü bir şekilde savunması sayesinde Terminid saldırısı savuşturuldu. Bu şekilde Terminidlerin 7 saldırısına karşı konulmuş ve Major Order yani ana görevlendirme başarıya ulaştı. Süper Dünya'dan gelen mesaj şu şekilde. Gloom'dan gelen Terminid akını dinmiş gibi görünüyor. Hasar büyük olsa da Helldiver'ların hızlı müdahalesi sayesinde en kötüsü önlendi. Vatandaşlarımız hala Hive Lord'ların kolonilerde cirit atmasının, Dragon Roach ejderhalarının şehirlerimize ateş kusmasının görüntülerinden sersemlemiş durumda. Her zaman kötü niyetli ama hareketsiz bir tehdit olan Gloom şimdi federasyonumuza doğru ilerliyor. Aynen. Şu anda Esker'i etkisi altına almaya çalışıyor. Gloom'dan gelen termit istilaları Gloom'u da beraberinde taşıyor ve muhtemelen sporların takip edebileceği bir iz bırakıyor. Bu yayılmayı durdurmak için son derece dikkatli olunmalı. Süper Destroyer'larımız Gloom'a karşı korunsa da içindeki operasyonlar önemli taktiksel ve lojistik zorluklar yaratıyor. Gloom tarafından kuşatılan gezegenleri yeniden kurtarmak daha zor olacak ve zaman geçtikçe daha da zorlaşacak. Hiçbir uyarı olmadan gelen bu küstah saldırı Great Expedition yani Gloom'un içerisinde başlatılan büyük seferin gerekliliğini bir kez daha kanıtlıyor. Hive World ve Gloom derinliklerinde gizlenen diğer unsurlarla birlikte kurtarılacak ve yok edilecektir.
Mesaj ile de anlaşılacağı üzere Gloom'un inanılmaz tehlikeli olduğu ve gün geçtikçe büyüdüğü ve güçlendiği, bir an önce durdurulması ve yok edilmesi gerektiği ısrarla vurgulanmış. Her ne kadar Terminidlerin 7 saldırısının da başarısız olduğu belirtilmişse de Gloom'un içerisinde neler olduğu çözülemediğinden Terminidlerin her zaman saldırı gerçekleştirebileceğine dikkat çekilmiş. Bu sebeple Gloom'a karşı daha etkili mücadele edebilmek için yeni Major Order yani yeni ana görevlendirme ile Gloom'a karşı daha etkili savaşılması ve Hellmire'daki Alfa üssünün güçlendirilmesi ve burasının spor bulutuna karşı daha yaşanabilir ve dirençli bir hale gelebilmesi amacıyla otomatonların gizli bir şekilde yürüttükleri madencilik faaliyetlerinin araştırılması ve buradaki teknolojinin Alfa üssünde kullanılması için belirlenen gezegenlerin özgürleştirilmesi emri verilmiştir. Bu gezegenler Klasa, Zephyr ve Mintoria. Ayrıca gezegenler özgürleştirilirken de Hellmire'ın yani Alfa üssünün kontrol altında tutulması gerekmektedir. Yeni Major Order yani yeni ana görevlendirme ile ilgili süper dünyadan gelen mesaj ise şu şekilde. Bir düşman saldırırken diğeri plan yapıyor. Şifresi çözülen otomaton haberleşmeleri Mintoria'da gizli madencilik operasyonlarının devam ettiğini ortaya koyuyor. Terminitler ve Gloom sporları tarafından Alfa üssüne verilen ağır hasar ışığında bu madenlerde kullanılan teknolojiler Gelişme Bakanlığı için çok büyük ilgi görüyor. Bunu geri almak ve uygulamak Alfa üssünü spor geçirmez bir yeraltı sığınağına dönüştürmemize yardımcı olabilir. Bu geri alma tam zamanında geliyor. Mintoria'da kullanılan teknoloji, yeraltı mimarisinde devrim yaratacak parlak yenilikleri olan süper dünyanın tutkulu madencilik müteahhitleri arasına yerleşmiş hainler tarafından açıkça sızdırıldı. Bu yenilikler jeotermal dirençli dış cephe panelleri ve HIPPO adı verilen filtreleme sistemlerini içermekte olup sadece bunlarla da sınırlı değildir. Helldiver'lar Mintoria'daki ultramafik madene giden yolu temizlemekle görevlendirilmiştir. Habitat teknolojisi geri getirilene kadar gezegen tutulmalıdır. Tadilat çalışmaları sürerken alfa üssünün de tutulması gerekmektedir. Şimdi mesajın ilk cümlesi bir düşman saldırırken diğeri plan yapar şeklinde. Önceki savaş raporu videosunda da aynen bu cümleyi kullanmıştım. Diğer düşmanımızın da uyumadığı, planlar yaptığı kesin. <laughs> Acaba oyunun yapımcı şirketi Arrowhead videolarımı mı izliyor? Şaka bir yana düşmanın her zaman planlar yaptığını söylememe zaten gerek yok. Sadece bunun bu şekilde denk gelmesi çok hoş oldu gerçekten. Neyse, konumuza dönecek olursak önümüzde bizi zorlu bir görev bekliyor. Hem otomaton kontrolünde olan bu üç gezegen özgürleştirilecek ki bu zaten çok zor olmakla birlikte eğer hem Jet Brigade hem de Incineration Corps gelirse daha da zor bir hal alacak. Hem de Hellmire'ı Hellmire'ı Gloom terminitlerinden korumamız gerekiyor ki Otomaton cephesinde savaşırken Hellmire'ı savunmamız aşırı zor olacak. Bakalım neler yaşayacağız, hep birlikte göreceğiz. Bu arada Seychelles Beach isimli Illuminate kontrolünde olan gezegende bir grup cesur Helldiver Illuminate'e cehennemi yaşattı. Gezegende bulunan New Alexandria isimli mega şehir ısrarlı ve kararlı saldırılar ile Illuminate kontrolünden kurtarıldı. Bunun üzerine Illuminate kuvvetleri önemli ölçüde geri çekilmek zorunda kaldı ve gezegenin özgürleştirilmesi yolunda çok önemli bir adım atıldı. Şehir bulunan gezegenlerde buraların alınması özgürleştirme ilerlemesine bonus katkı sağlıyor ve düşmanın direncini düşürüyor. Seychelles Beach'te New Alexandria'nın alınması ile birlikte gezegenin özgürleştirme yüzdesine %40 gibi muazzam bir bonus sağlanmış ve saatlik düşman direncini önemli ölçüde düşürmüştür. Bunların hepsini oyun mekaniğine ilişkin rehber videomda ayrıntılı bir şekilde sizlere açıklayacağım. Evet, daha fazla uzatmadan videonun sonuna gelelim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de 2. Galaktik Savaş'ın bir parçası olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Demokrasi sizinle olsun.